Ergenekon savcıları istedi, BDDK murakıpları araştırdı ve iddiaya göre Mehmet Haberal'ın serveti de hayli şaibeli çıktı.
Türkiye'yi adeta böyle sağa sola işte tenkit etmeye çalışıyordu.
Ergenekon soruşturmasını yürüten savcılar BDDK murakıplarından Ergenekon'un finans kaynaklarını araştırmalarını istemişti. Onlar da Mehmet Haberal'ın kurucusu olduğu Başkent Üniversitesi'ni yaklaşık bir yıl sürdü incelemeler.
Altına aldı.
Star gazetesi işte o incelemelerin 58 sayfalık raporunu yayınladı.
Yine bugün olduğu gibi Avrupa
Rapordaki tespitler vahim. Gazetenin iddiasına göre Haberal Üniversitesi'ni devletten hibe olarak aldıkları hazine arazisine kurulurken yani 95 yılında 2 milyon dolarlık kredi kullanıldı.
Üniversite kurmuştu. 96 yılında
Buraya kadar her şey normaldi. Ancak iddiaya göre 2002 senesine kadar o krediyle ilgili hiçbir ana para ya da faiz ödemesi yapılmadı. Dahası kredinin ana para ve faiz ödemeleri devlet tarafından bulunan yeni kredilerle karşılandı, kapatıldı.
Görülen bir takım aksaklıklar, eksiklikler bize göre vardı.
Kredinin veriliş şartları da hayli ilginçti. İddiaya göre Haberal'a döviz kredileri TL üzerinden verilmişti ve böylece kur riski devlet tarafından üstlenilmiş oldu.
İşte bu
Ayrıca faizlerin %80'ler düzeyinde Haberal'ın kredisine %30 faiz uygulandı.
olduğu bir
Üstüne üstlük kredi geri ödemeleri de 1996 ve 1997 yılında iki kez. Star gazetesi bütün bu ayrıcalıklar yüzünden devletin milyonlarca dolar zarara uğratıldığının belirtildiğini yazdı.
raporunda BDDK.
Skandallar bununla da bitmiyordu. İddia o ki devlet arazisine devlet kredisiyle kurulan üniversitenin ticari değeri olan bütün işleri Haberal Vakfı'nın sahip olduğu şirketlerce yapıldı. İddiaya göre murakıplar üniversitenin işlerini yapan, ihalelerini alan tam 22 ayrı şirket tespit etti. İşin ilginç yanı iddiaya göre ne şirketler ne de o şirketlerce para karşılığı üniversiteden aldığı ihaleler denetlenmemişti. Ve şirketlerin büyük bir kısmı da eğitim ve öğretim dışındaki sektörlerden oluşuyordu. O şirketlerinin ekonomik büyüklüğünün milyar dolara ulaştığı tahmin ediliyor.